Herkese merhabalar. Yarın yani 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Bu plütonik bir dolunay. Dolayısıyla biraz manipülatif etkilere maruz kalabileceğimiz gözüküyor dolunayı takip eden 2 haftalık süreç boyunca. Şimdi Ay Akrep Burcu'nda düşüştedir. Bu yüzden biraz huzursuz hissedebiliriz ve zorlayıcı etkiler söz konusu olabilir. Aynı zamanda sezgilerimiz çok güçlenebilir ve hayatımızda derin farkındalıklar oluşturacak bazı durumlar söz konusu olabilir. Şimdi baktığımızda dolunay haritasında yükselen burcun Kova olduğunu görüyoruz. Bu da aslında içinde bulunduğumuz koşullardan biraz özgürleşme isteği getiriyor ve sıra dışı davranmaya biraz meyilli olabileceğimiz gözüküyor bu süreç içerisinde. Bunun yanı sıra Plüton güç temasıyla yakından alakalıdır. Gücümüzü doğru kullanmakla alakalı, doğru yerlere kanalize etmekle alakalı bir takım sınavlardan geçebiliriz ve gücümüzü, başkaları üzerindeki gücümüzü yine doğru şekilde kullanmakla ilgili bir takım önemli deneyimler edinebiliriz bu dolunay sürecinde. 2 haftalık bir süreç olacaktır bu. Herkese çok güzel bir gün diliyorum ve 23 Nisan'ı kutluyorum. Çok sevgiler.